onuncu sınıf biyoloji dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aşağıda verilen olaylardan hangileri atmosferde karbondioksit artışına neden olmaz diye soruyor. Solunum, bildiğimiz nefes alıp verme olayında verdiğimiz karbondioksit atmosferdeki karbondioksit artışına neden olur. Hocam burada nefes alıp vermeyi değil, eğer hücresel solunumu kastediyor derseniz de hücresel solunumda glik besinlerin oksijenle yakılması sonucunda açığa karbondioksit ve su çıkıyordu. O da atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırır. Yanma olayında da açığa çıkan odun ve kömürün yanmasını da kastedebiliriz veya diğer hücresel solunumdaki yanmayı da kastedebiliriz. Bu yanma olayında da açığa karbondioksit ve karbon monoksit gibi gazlar çıkar ve bu da atmosferdeki karbondioksit artışına neden olur. Ancak fotosentez olayında atmosferden karbondioksit kullanıldığı için o atmosferin karbondioksitini azaltan bir faktördür. Artışa neden olmayan yalnız üç A seçeneğidir. İkinci sorumuzda aşağıda verilen durumlardan hangileri biyokaçakçılığın etkilerinden değildir diye soruyor. Biyokaçakçılık dediğimiz olay canlı kaçakçılığı olarak da adlandırılmakta. Bazı kaynaklarda biyokorsanlık olarak da geçmektedir. Doğadan bitki ve hayvanların veya bu bitki ve hayvanlara ait parçaların e, toplanıp, yani yetkili kurumların izni olmadan toplanarak e, yurt dışına kaçırılması ve orada satılmasıyla gerçekleştirilen bir işlemdir. Ülkemiz e, endemik bitkiler ve endemik hayvanlar bakımından oldukça önemli bir konumda yer almaktadır ve ülkemizden çok sayıda endemik canlı, özellikle böceklerden çok sayıda endemik canlı toplanıp kaçırılmaktadır. Bu durumda birey sayısında azalma meydana gelir. Endemik canlıların tür kaybı tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Ekosistemimiz zenginleşmez, tam tersi fakirleşir. Üçüncü öncül yanlıştır. Ekosistemin diğer bileşenleri olumsuz etkilenir. Evet, ekosistemin diğer bileşenleri, sen oradan bir canlı grubunu çekip aldığın zaman onunla beslenen veya onun beslendiği canlı gruplarında olumsuz etkilenme söz konusu olacak. Yalnız üç, ekosistem zenginleşmez diyoruz. Bir diğer sorumuza geçtik. Yukarıda verilen paragrafta boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye soruyor. Paragrafı okurken dolduralım. Organik besin ihtiyacını diğer canlıları tüketerek sağlayan canlı türü, diğer canlıları tüketiyorsa bu canlı türümüz tüketicilerdir. İlk boşluğumuza tüketicilere yazacağız. Bu gruptaki canlılar kendi besinlerini kendileri üretemezler. Ölü bitki ve hayvanların organik maddelerini inorganik maddelere dönüştürerek madde döngülerinin devamını sağlayan canlılar ise ayrıştırıcılardır. İkinci boşluğumuza ayrıştırıcılar gelecek. İnorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezleyebilen canlılar ise üretici canlılardır. Bu üretici canlılar, yani bu gruptaki canlılar fotosentez veya kemosentez olayları ile organik madde sentezini gerçekleştirir. Fotosentez var. Son sıraya kemosentez gelmesi gerekiyor. Ama burada sadece çürüme var. Doğru cevabımız D şıkkı.
Dördüncü sorumuza geldik. Hava kirliliği olaylarından hangilerine neden olabilir diye soruyor. Hava kirliliği havaya normalden fazla miktarda zararlı gaz bırakılmasıyla oluyor ve bu gazların atmosferin belli bir bölümünde birikmesiyle ozon tabakasında incelmeler meydana gelir. Yine bu gazlardan kükürtlü ve azotlu gazların aşırı miktarda salınmasıyla bir süre sonra asit yağmurları olarak geri döner. Bu da neden olabilir. Bu gazların atmosferde birikmesiyle atmosfer güneş ışınlarını daha fazla tutar ve belirli bölgelerde küresel iklim değişikliğine neden olabilir. Doğru cevabımız E şıkkı. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda bir besin zinciri vermiş piramit şeklinde. Bu özellikleri taşıyan canlı grubu hangisidir diye soruyor. İnorganik maddelerden organik madde sentezleme, yani üretici canlıyı kastediyor. Güneş enerjisini kullanarak kimyasal bağ enerjisine dönüştürme. Bunu da üretici canlılar fotosentez yaparak güneş enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürüyorlar. En fazla biyokütleye sahip olma, en fazla biyokütleye besin piramidinin en alt basamağında yaşayan canlılar en fazla biyokütleye sahiptir. Dolayısıyla hem üretici olan, fotosentez yapan ve en fazla biyokütleye sahip olan canlı grubu besin piramidinde en altta yer alan, birinci trofik düzeyde yer alan çimendir. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ayrıştırıcı canlıların etkinliklerinin azalması halinde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez diye soruyor. Şimdi ayrıştırıcı canlılar doğadaki organik bitki ve hayvan atıklarını parçalayan canlılardır. O zaman ayrıştırıcı canlıların etkinlikleri azalıyorsa doğadaki organik atıkların parçalanması yavaşlayacak ve dolayısıyla birikimi artacaktır. Organik atıklar parçalanmazsa madde döngüsünde aksaklıklar meydana gelecektir. Madde döngüsünde meydana gelen aksaklıklar üretici canlıların topraktan yeterince besin alamamasına neden olacak ve üretici canlıların sayısı azalacak. Üretici canlıların sayısının azalmasına bağlı olarak tüketici canlıların sayısı da azalacaktır. Ancak B şıkkında yer alan atmosferdeki oksijen miktarıyla alakalı, miktarının artmasıyla alakalı herhangi bir şeyden söz edemeyiz. Abiyotik faktörlerden olan sıcaklığın ekosistemde değişmesi canlılarda davranışlarından hangilerine neden olur diye soruyor. Sıcaklık canlılar üzerinde çok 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 etkilidir. Mesela çimlenmesi, meyve vermesi, çiçek açması, kış uykusuna yatması, göç etmesi, üreme dönemleri gibi bitkilerin ve hayvanların çok değişik faaliyetleri üzerine etkilidir. Doğru cevabımız E seçeneği. Sekizinci soru, aşağıda verilen madde döngülerinde karbon, azot, su ve oksijen hangileri ekosistemin canlı faktörleri olmadan da gerçekleşebilir diye soruyor bize.
Burada karbon ve azot döngüsü canlı faktörlerle de gerçekleşiyor. Ancak su ekosistemin canlı faktörleri olmasa da kendi kendine bir döngü şeklinde gerçekleşebilir. Buharlaşma, yoğuşma şeklinde. dokuza baktığımızda ekolojik organizasyon basamakları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri söylenemez diye soruyor. Bakalım. Aynı türe ait canlıların belirli bir yaşam alanında oluşturduğu topluluk popülasyon olarak adlandırılır. Doğru bir bilgidir. Birden fazla popülasyon oluşturan topluluklar komünite olarak adlandırılır. Yani bir bölgede yaşayan diğer popülasyonlarla birlikte canlıların tamamı komünite olarak adlandırılabiliyor. Bir organizmanın doğal olarak yaşayıp üreyebildiği yaşam alan ekosistemdir demiş. Hayır, bir organizmanın doğal olarak yaşayıp üreyebildiği alan habitatıdır onun. Dünyada canlıların yaşayabildiği tüm ekosistemler biyosfer olarak adlandırılır. Doğrudur. Ekolojik organizasyon basamakları küçükten büyüğe doğru organizma, popülasyon, komünite, ekosistem, biyosfer şeklindedir. Bu da doğru bir ifade. Yanlış olan C seçeneğiydi. onuncu soru, aşağıdakilerden hangisi ekolojik dengenin bozulmasını engelleyecek, engelleyecek tedbirlerden değildir diye soruyor. Çift olumsuz var. Buraya dikkat edelim. Ağaçlandırma çalışmalarına yaygınlaşmak ekosistemin bozulmasını engelleyecek tedbirlerdendir. Doğrudur. Tarımsal zararlarla mücadelede kimyasal ilaç kullanımını arttırmak. Tam tersi, kimyasal ilaç kullanımının arttığında e, ekosistemde daha fazla tehlikeli bir durum oluyor. Nasıl oluyor? O tarım ilaçlarının yeraltı sularıyla göllere karışmasıyla göllerdeki canlıların yaşamları da tehlikeye giriyor. Bu şekilde bir örnek verebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. Fosil yakıt tüketimini azaltmak ekosistem için olumludur. Tasarruflu ampullerin kullanımını teşvik etmek, işte daha az elektrik, daha az enerji harcanacağından bu da ekosistem için iyi bir şeydir. Geri dönüşüme katkıda bulunmak da doğal kaynaklar için iyi bir şeydir. on birinci sorumuza bakalım. Yukarıda su döngüsü ile ilgili bir metin parçası verilmiştir. Buna göre e, metin parçasında boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Su atmosferde yeraltı kaynaklarında ka- kayalıkların çatlakları arasında deniz ve göl gibi akarsularda bulunur. Su okyanus, deniz ve göllerden buharlaşma, canlılardan ise terleme ve solunum ile atmosfere su buharı olarak döner. Atmosferdeki su buharı da yoğuşarak, yoğuşarak kar ve yağmur olarak yeryüzüne ulaşır ama burada yanmaya herhangi bir boşluk bulunmuyor. on ikinci sorumuza bakalım. Yukarıda yan, yakıldıklarında kükürt, karbon ve Azot oksitleri yayan fosil yakıtlar hava kirliliğinin temel nedenidir. Bu gazlar ve neden oldukları olumsuz etkilerle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. Bu gazlar atmosferdeki su buharında çözünür ve kimyasal tepkimeler sonucu nitrik asit, sülfürik asit ve karbonik asit oluşur. Daha sonra bu asitlerde e, yoğuşmayla yeryüzüne indiğinde asit yağmurları meydana gelir ve bu asit yağmurları yağdığı bölgelerdeki bitkilere, hayvanlara, varsa tarihi eserlere veya suda eriyen kayaçlardan oluşmuş binalara zarar verebilir. on üçüncü sorumuz, popülasyonlarda popülasyonlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi popülasyonda biz şunu bilmemiz lazım. Bir popülasyonu oluşturan canlılar aynı türden oluşan canlılardır. Ve aynı türden oluşan canlıların aralarında gen alışverişi yapılabilmektedir. Aynı beslenme şekline sahiptir aynı türden oluşan canlılar. Bireyleri farklı türdendir diyor. Hayır, yanlıştır. Doğru cevabımız direktmen budur. Aynı tür canlılar birbirleri çiftleşip kısır olmayan verimli yavrular oluşturabilirler ve aynı türe ait iki farklı bölgelerde yaşayan popülasyonlar bulunabilir. on dördüncü sorumuz, toprak kirliliği ile ilgili olarak verilen uygulamalardan hangileri kirliliği arttıran yönde etki yapar? Organik tarım yapılması herhangi bir kirliliğe sebep olmaz. Ancak endüstriyel atıkların toprağa karışması kirliliği arttırır ve tarım ilaçlarının fazla kullanılması da kirliliği arttıran etmenlerdendir. Doğru cevabımız iki ve üç. Biyokaçakçılık bir başka soruda da vardı. Verilerinden hangilerine neden olabilir? Biyokaçakçılıkla sen canlıları alıp götürdüğün için o canlıların kendi içerisindeki çeşitliliği, genetik çeşitliliği de azalıyor. O bölgedeki toplam canlı çeşitliliği, yani biyoçeşitlilikte de bir kayıp söz konusu oluyor ve sürdürülebilirlikte olumsuz etkileniyor. Doğru cevabımız E seçeneği. Karbon ayak izi, birim karbondioksit cinsinden ölçülen kurum veya bireylerin ulaşım, ısınma, elektrik tüketimi gibi faaliyetlerinden kaynaklanan toplam sera gazı salınım miktarıdır. Buna göre ulaşımda verilenlerden hangisini kullanmak karbon ayak izinizi küçültür, küçültür diye soruyor. Bisiklet kullanmak atmosfere herhangi bir karbondioksit gazı salınımına neden olmayacağı için ya da diğerlerinden daha az salınıma neden olacağı için karbon ayak izimizi küçültür. Soru on yedi. Işık ekosistemdeki canlıları etkileyen abiyotik faktörlerdendir diye diyor. Buna göre ışık ile ilgili ifadelerden hangileri söylenemez? Güneş ışığının fazla olması çöl ortamında yaşayan bitkilerde gövdede su depolama, yaprak yüzeyinin dar olması ve gelişmiş kök sistemine sahip olma gibi özelliklerin ortaya çıkmasına neden olmuştur.
O bölgede güneş ışığının fazla olması ve dolayısıyla sıcak olması, suya ihtiyaç olması gibi durumlar o bölgede yaşayan canlılara değişik adaptasyonlar kazandırmıştır. Doğrudur. Işık alma süresi bazı hayvanların üreme zamanlarını, birçok bitkinin ise çiçeklenme zamanını belirlenmesinde etkili olur. Doğru bir bilgidir. Güneş ışığının çok fazla geldiği bölgelerdeki canlıların D N A'larının zarar görmesi her zaman biyoçeşitliliği arttırır. Hayır, D N A'nın zarar görmesi sonucunda zaten yüzde doksan dokuz oranında, e, ölümle sonuçlanıyor bu durum. Dolayısıyla böyle bir şeyin her zaman biyoçeşitliliği arttırdığından söz edemeyiz. Diğer bilgilere bakalım. Fotosentez yapan canlılar fotosentez sırasında enerji kaynağı olarak güneş ışığından yararlanır. Doğrudur. Bazı bitki türleri yoğun ışık alan bölgelere uyum sağlarken bazıları da gölge bölgelere uyum sağlamıştır. Bu da doğru bir ifadedir. Son sorularımıza yaklaşıyoruz. on sekizinci sorumuz su döngüsüyle ilgili verilenlerden hangilerinin doğru olduğunu soruyor bize. Su atmosferde buhar halinde yeraltı kayna-, yeraltı kaynaklarında ve kayalık çatlaklarında sıvı halde bulunur. Bu doğru bir ifadedir. Atmosferin soğuk bölümlerinde su buharı yoğuşur, yağmur ve kar olarak yeryüzüne iner. Doğru bir ifadedir. Su okyanus ve göllerden buharlaşmayla, canlılardan ise terleme ve solunum yoluyla atmosfere karışır. Bu da doğru bir ifadedir. Bir coğrafya sorusu gibi soru. on dokuzuncu soru karbon ayak izi ile alakalı. Karbon ayak izini azaltmak için verilenlerden hangileri alınabilecek önlemlerdendir? Enerji tasarruflu ampul kullanma. Evet. Şimdi hocam ne alaka diye soracak olsanız şöyle, enerji tasarruflu ampul kullandığın zaman daha az elektrik kullanmış oluyorsun. Daha, yani bu elektriğin üretilmesi için de bir, yani yenilenebilir enerji haricindeki kısımdan bahsediyorum. Birçok fabrikada termik santrallerde açığa bir sürü duman çıkıyor. Dolayısıyla sen daha az enerji kullandığın zaman o açığa çıkan dumandan da tasarruf etmiş oluyorsun. Karbon ayak izin kısmen azalmış oluyor. Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji türlerini kullanmak. Bu da karbon ayak izimizi azaltır. Özel araç yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak. Yani aynı anda yirmi tane arabanın gitmesiyle bir tane arabanın gitmesi arasında atmosfere salınacak karbondioksit miktarı bakımından fark vardır. Bu da alınabilecek önlemlerdendir. Bilgisayar, cep telefonu gibi teknolojik araçların aşırı kullanımı ve tüketimi. Hayır, tam tersi. Bunun aşırı kullanımı ve tüketiminin azalması da daha az enerji kullanımını ve dolayısıyla daha az karbondioksit salınımına neden olacaktır. dördün olmadığı bir, iki, üç doğru cevabımız. Yukarıda verilenlerden hangileri tatlı su kaynaklarını ve toprağın pH'ini değiştirerek canlıların yaşamlarının tehlikeye girmesine neden olabilir? Tarım alanında kullanılan kimyasal ilaçların fazla kullanılması, yağmurlarla birlikte yeraltı sularına sızmasına ve o bölgedeki e, pH'ın değişimine neden olacaktır. Asit yağmurları da doğrudan o bölgedeki toprağın pH değişimine neden olur. Kimyasal atıklar da yukarıda bahsettiğim ilaçlar gibi neden olmaktadır. Organik atıklarda takılabilirsiniz. Organik atıkların da toprağın veya tatlı su kaynaklarının pH'ini değiştirme etkisi vardır. Nasıl? Örneğin bir bölgeye portakal, mandalina gibi asitli meyvelerin kabuklarını attığınızda o ortamın pH'inde düşüş meydana gelecektir ve asitliği artacaktır. Bu da etkiler. Doğru cevabımız E seçeneği. Bir diğer sınavda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.